O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Yıldırım.
Ha. Oo. Aa, hayır.
Çok dikkatli olmalıyız küçük Viking dostum. O bambu çubukları çok ama çok uzaklardan geliyor. Ejderhaların ülkesinden. Son derece özeldirler. Ve çok da hassas.
Acele edin baylar. Karanlık çökmeden Fileyk'e varmak zorundayız. Vicky nereye kayboldu? Vicky! Sizi gidi...
Aşırılmış bir çuval, aşırılmış iki çuval. Ha, durun, ikiden sonra ne geliyor?
Kaptan!
Seni kızarmış mezgit, şimdi baştan başlamam gerekecek senin yüzünden. Bir, iki, iki, dört. Elbette ikiden sonra dört geliyor.
Üç olmasın sakın şef. <laughs> Halvar Flake gemisi erzak dolu olarak dönüyor, biliyor musunuz? <laughs>
Ha, seni çürümüş istiridye, bir gemi dolusu erzak var öyle mi? Bunu bana neden söylemedin?
Yanlış anladınız şef. Çünkü sizin bir planınız var. Halvar'ın gemisini takip edeceğiz ve açık denizlerde ona saldıracağız. <laughs>
Ne harika bir planım varmış. Herkes görev yerlerine.
Görebildiğim kadarıyla oğlunuz şu an...
Baksana baba.
Burada.
Nerelerdeydin evlat?
Bir şey aldım.
Bir kutu sopa mı? Peki bunlara ne kadar ödedin?
Bir altın para.
Sana bunu satan korsan nerede? Anlaşılan fena halde kandırılmışsın oğlum.
Hayır, kandırılmadım. İlvi ile anneme güzel bir sürpriz olacak diye.
Unut gitsin oğlum. Demir almak üzereyiz. İlk hedefimiz Flake olacak. İlva'nın nefis turtasının kokusunu almaya başladım bile. Rüzgara bakılırsa yemek vakti Flake'e varmış olacağız.
Evet, seyahatimiz sorunsuz geçeceğe benzer kaptan. Her şey yolunda çünkü.
<laughs> Birer post gibi yere sereceğiz onları.
Baba dikkat et. Bir kayalık var.
Ne? Gorm! Bir de kendine gözcü mü diyorsun sen?
Karaya oturdular. Muhteşem planım yolunda gidiyor'a benziyor. <laughs>
Merak etme Vicky, bundan çok daha kötülerini de gördüm.
Ama babacığım, gemimiz kayalıkların üzerine sıkışıp kaldı.
Başına nasıl bir felaket gelirse gelsin bir Viking asla pes etmez evlat. Şimdi seyret. Hadi hep birlikte Vikingler. Hadi asılın küreklere, tam yol ileri.
Sakın cesaretinizi yitirmeyin arkadaşlar. Sanırım her şey çok yakında yoluna girecektir, bundan eminim.
Benim biraz moralim bozuldu ama.
Nerede kaldı şu sis düdüğümüz?
Benim daha iyi bir fikrim var babacığım.
Neyse ki oğlum daima yanımızda. Onun sayesinde bizi duymayan kimse kalmayacak.
Bu plan benim için bile fazla mükemmel. Baksana o beş para etmez denizciler gemilerini yağmalamamız için yalvarıyor. <laughs>
Bir gemi, kurtulduk.
Size ne demiştim ben? Zorda olan denizciler için daima bir kurtuluş yolu vardır.
Denizler üstünde cesuruz. Biz Vikingler çok meşhuruz.
Olamaz ama bu çok kötü Sven. Bize saldırmaya hazırlanıyor.
Merak etme evlat. Deniz kanunları son derece açıktır. Şu an için bize yardım gelmek zorunda.
Ha? O benim kutum.
Ya bırak onu. Bırak kalsın, beş para etmez.
Aa.
<laughs>
Sven, erzağımızı elimizden aldın. Şimdi gemimizi kurtarıver bari.
Korkunç Sven'in hiçbir kurala saygısı yoktur. Demir ol, görüşürüz beceriksizler.
Hey, ne yapıyorsun? Europe? Hani ne oldu? Her şey yolunda gidecek dememiş miydin sen?
Aha. Benimle gel baba. Artık gerisi sana kalıyor babacığım.
Bir iki deneme. Bir iki deneme. Sven! Şu anda sana sesleniyorum. Beni duyuyor musun? Sven, denizin kurallarına karşı geldin. Başı dertte olan denizcileri terk edenlerin nasıl cezalandırıldığını göreceksin.
Hey, neler oluyor burada? Ha, benim korkabileceğimi sandınız ha? Ha? Bana da korkunç Sven derler. Kaya midyesi gibi durmayın orada, öyle küreklere asılın. Buradan hemen gidiyoruz.
Oo, çok kötü.
Korkmanıza gerek yok. Bu sadece bir numara. Gelin de bakın.
Sven, denizcilerin kanununa saygı göster. Çünkü aksi halde durumun öylesine berbat olur ki kısa zamanda doğranmış kalamarın kaderini bile kıskanmaya başlarsın.
İmdat, öldük biz. Bittik. Mahvolduk.
Ha?
Hemen geri dönüp onları kurtarmak zorundayız.
Sakin olun biraz. Bizler korsanız değil mi? Deniz anası gibi titremeyin öyle.
Sven! Hemen geri dönüp başı dertteki o denizcilere yardım etmezsen eğer, o çok sağlam zannettiğin gemin tuzla buz olur ona göre!
Yapma ne olur. Hadi hadi biraz önce geri dönelim.
Ne? Ne dedin sen? Burada emirleri ben veririm, bunu sakın unutma.
Sven, bu son uyarıdır ona göre. Kurtar o gemiyi kayalıklardan. Ve aldığın erzağın tamamını Vikinglere geri iade et. Yoksa doğduğuna pişman olursun ona göre. Acele et. Daha ne bekliyorsunuz hala?
Ne zamandan beri emirleri benden almıyorsunuz? Geri dönün dedim. Kesin şunu. Yeter! Hemen durun orada. Yeter! Kesin! Geri verin hepsini. O benim erzağımdı. Hepsi benim. Sizler de benimsiniz zaten. O. Çözün artık beni. Çabuk! Hemen beni çözün.
Teşekkür ederiz Sven. Ha, hazır aklıma gelmişken. Zamanlamanız çok iyiydi.
Ay! Size beş para etmez sefiller, sizi korkunç deniz anaları şimdi görürsünüz.
Aa.
Karnım acıktı Vicky.
Aa.
Ha? Oh.
Ah, bakar mısın ne kadar da güzel görünüyor. Tıpkı gökyüzünde kayan yıldızlara benziyorlar.
Beğeneceğini biliyordum Milvi. Bunlar çok çok uzaklardaki bir ülkeden geliyor. Çin diyorlar. Bir altın paraya değer bir icatmış ama. Öyle değil mi babacığım?
Ha, Vicky oğlum, sen gerçekten de babanın oğlusun. Hadi şimdi yemek yiyelim ha. Çünkü muhteşem bir turta bizi bekliyor.
Yaşasın! Çok yaşa bizim turta!